Netleşmeyen hiçbir konuda resmi açıklama yapmayız. Çok çok yaklaşıldı. Yani hem kimlikler konusunda hem bu kimliklerin ait olduğu örgütler konusunda son noktaya yaklaşıldı. Bunlar %100, çünkü hala çok titiz devam eden DNA araştırmaları var, DNA testleri var. Bunlar netleştiği anda da zaten kamuoyuyla açık bir şekilde paylaşılacaktır. Şimdi bunlar konuşulabilir tabii. Şu anda gerçekten çok derin bir acıyı yaşıyoruz hep beraber. Yani bu içinden geçtiğimiz için ne kadar büyük bir acı yaşadığımızın belki farkında da değiliz. Dolayısıyla bu acı içerisinde herkes bu acıyı nasıl hafifletiriz diye bir takım tekliflerde bulunacak. Bir takım sözler söyleyecek. Bunlar sakin bir kafayla şu acı hiç hafiflemeyecek belki ama bir müddet ilerledikten sonra, geçtikten sonra bunlar düşünülür. Mühim olan bu acıyı unutturmamaktır. Şu anlamda diyorum, ders almak bakımından, içerideki birliğimizi, dirliğimizi kuvvetlendirmek bakımından, gerçekten milletçe bu terör hadisesinin karşısında yekvücut olduğumuzu göstermek bakımından bu olay hiçbir şekilde unutulmayacak, unutturulmayacaktır. Ve bu olayın mahiyeti de inşallah bütün çıplaklığıyla ortaya çıkarılacaktır. Şu anda çok titiz bir çalışma yapılıyor. Bu çalışma sonunda, ya müsaade edin de bu çalışmalar ortaya çıkıp müfettiş raporları ortaya çık, bir değerlendirme çıkacak. Şu anda bu değerlendirme ortaya çıkmadan herhangi birisi için şu görevden alınsın, bu görevden alınsın demek en azından haksızlıktır diye düşünüyorum. Soruşturma ortaya çıkar, ne olup ne bittiği anlaşılır. Burada varsa kusur, ihmal, onun gereği yapılır. Sizin bir şey kesin karar vermeniz için kesin deliller üzerinde konuşmanız lazım. Yani spekülasyon yaparak bir vatandaş olarak, bir gözlemci olarak, efendim dışarıdan konuşan birisi olarak herhangi bir kanaat ifade edersiniz. Ama devlet adına yetkili bir şey konuşuluyorsa bunları mutlaka delille konuşulması lazım. O deliller ortaya çıktığı zaman da gereğinin yapılması lazım. Peki, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.